Avrupa'nın birçok ülkesinde çiftçiler eylemlerine devam ediyor. Fransa'da hükümetin tarım politikalarına ve çevre düzenlemelerine tepki gösteren çiftçiler, hükümetin üzerindeki baskıyı artırarak taleplerinin gerçekleştirilmesi için başkent Paris çevresindeki otoyolları kapatıp abluka altına aldı. Çiftçiler traktörlerle Paris çevresindeki A on, A on üç, A dört ve A altı otoyollarının aralarında bulunduğu sekiz noktada yolları kapatırken bazı yollara ise saman balyalarıyla barikat kurdu. Hükümet çiftçilerin protestosu nedeniyle on beş bin polis ve jandarma görevlendirdi. Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin güvenlik güçlerine protesto karşısında itidalli olmaları çağrısında bulunarak çiftçileri ise stratejik noktalara müdahale etmemeleri konusunda uyardı. Darmanin, hükümet binalarının, vergi dairelerinin, süpermarketlerin zarar görmesine veya yabancı ürünleri taşıyan kamyonların durdurulmasına izin vermeyeceğiz dedi. Darmanin, protestocuların Paris'teki Charles de Gaulle ve Orly havalimanları veya şehrin güneyindeki Rungis Uluslararası Toptan Gıda Pazarı'na müdahale etmesine izin verilmeyeceğini söyleyerek söz konusu noktalara zırhlı polis araçları konuşlandırıldığını açıkladı. Belçikalı çiftçilerse ülkenin güneyindeki otoyolları kapatarak traktörlerini başkent Brüksel'deki Avrupa Birliği Parlamentosu yakınına park etti. Fransa hükümetinin geri adım atarak dizele verilen devlet desteğinin aşamalı olarak kaldırılacağını ve politikanın basitleştirileceğini belirtmesine rağmen çiftçiler, Avrupa Birliği'nin Yeşil Anlaşması'nın içerdiği pestisit ve herbisit yasaklarına karşı çıkmaya devam ediyor. Brezilya ile Arjantin'den daha fazla sığır eti ithal edilmesini sağlayacak yeni bir Avrupa Birliği anlaşmasına da karşı çıkan çiftçiler, hayvan refahı ile ilgili katı kurallara bağlı olmadıkları için söz konusu ülkelerle rekabet etmenin son derece zor olduğunu belirtiyor. Çiftçiler, üretim maliyetlerindeki artış karşısında çevre düzenlemeleri ve haksız rekabet arasında sıkışıp kaldıklarını ifade ediyor. Çiftçilere göre çelişkili politikalar sonucu tarım endüstrisi hem gıda üretimini artırmaya hem de tarımın çevre üzerindeki etkisini azaltmaya çalışıyor.